استیقاظا uyanmak fiili cahd-ı mutlak kesin olumsuzluk çekimi. Huve lem yesteykiz. O uyanmadı. Huma lem yesteykiza. İkisi uyanmadı. Hüm lem yesteykizu. Onlar uyanmadılar. Hiye lem testeykiz. O uyanmadı. Huma lem testeykiza. İkisi uyanmadı. Hünne lem yesteykizne. Onlar uyanmadılar. Ente lem testeykiz. Sen uyanmadın. Entuma lem testeykiza. İkiniz uyanmadınız. Entüm lem testeykizu. Siz uyanmadınız. Enti lem testeykizi. Sen uyanmadın. Entuma lem testeykiza. İkiniz uyanmadınız. Entünne lem testeykizne. Siz uyanmadınız. Ene lem esteykiz. Ben uyanmadım. Nahnu lem nesteykiz. İkimiz uyanmadık. Nahnu lem nesteykiz. Biz uyanmadık.